İlk karşılaştığımız an kaç yıl geriye gittik dedin. Ben dedim 30. yılda saymayı bıraktım ama <laughs> aslında 20 sene geriye gittik. Biz 20 yıl önce Maki dizisinde birlikte oynamıştık. Benim için çok güzel bir işti. Ama evet ya.
Real Madrid gibi bir kadrosu vardı rahmetli Müşfik Hocam, Kadriye Kenter.
Hey, evet. Ne güzeldi.
Çok güzel işte. 7 bölüm sürmüştü galiba.
Evet.
Güzel şeyler kısa sürer.
Benim hayatımda o dönem hep öyleydi. Güzel işlerin kısa sürdüğü.
Sen çok iyi oynuyordun ama. Çok iyiydi.
Ya.
Bir Ege restoranı seyircilerimize söyleyelim de.
Ya evet Maki.
Bir Ege mutfağı, öyle bir işti. Ben de orada çalışanlardan biriydim falan.
Evet.
Yeni yeni böyle palazlandığımız zamanlar. Yılan hikayesinden hemen sonra.
Evet. Evet. Ama sen hala çok imtina ediyorsun böyle şeylere. Yani yıllanmış, bizde hala izi olan insanlarla çalışmaktan da keyif alıyorsun ve hakkını veriyorsun meselenin.
Eyvallah, çünkü üzerimizde biraz emekleri de var. Şimdi mesela Haldun Hoca, Haldun Dormen, Tete ve Masal'da konuşuruz.
Evet.
Yani hoca sete geldiğinde şey demişti, sen benim öğrencimdin. Şimdi ben senin yapımcı ve başrol oynadığın filme senin için geldim, beraber oynuyoruz. Tabii ya bunlar çok parayla satın alabileceğin hazlar, mutluluklar değil.
Evet.
Yani hocayla bir sahnemin olması. Hele hiç unutmuyorum böyle Ada 8 yaşında, Haldun Hoca 97 yaşında bir sahne çekiyoruz. Haldun Hocam da böyle bir sufle geç geldi, bir lafını unuttu, bir şey oldu. Ah tekrar alalım çocuklar falan filan dedi. Ada da böyle kocaman boncuk boncuk gözleriyle böyle hocaya bakıyor, bir şey oldu. Hoca özür dilerim dedi, tekrar alabilir miyiz dedi, döndü Ada'ya. Çok özür dilerim dedi. Ada döndü. Sorun değil dedi.
Aşkım.
Dedim ya 8 yaşında yolun başında bir aktris ve 97 yaşında bir ekol. Ve dedim hani böyle bir ana sahip olmak.
Özür dilerim mi dedi, ben onu yerim.
Evet, böyle özür dilerim dedi. Ada da böyle bütün şeyle böyle sorun değil yaptı. Aa dedim Mert'cim nelere şahitlik ediyorsun, çok şanslı bir aktörüm. Yani Allah hep çalışkanlığımı hiç boş bırakmamıştır. Hep böyle güzel işler bırakmışımdır.
Evet.
Yeşil Deniz gibi, Mucize gibi, Kızıl Goncalar gibi.
Evet. Evet. Yani şimdi tabii bunlar çok önemli ama burada senin karakterleri ele alış biçimin de önemli geliyor bana. Yani mesela aslında iyi işlerin içinde yer almak mı yoksa bir karakteri iyi bir hale getirmek mi? Bir aktör olarak biraz onu da sormalıyım belki sana.
Şimdi genelde eyvallah bütün genç oyuncularla da hep bunu konuşuyorum.
Senin dünyanda bu nasıl?
Yani karavanda hep denk geldiğimizde. Öncelikleriniz isminizin nerede yazacağı, afişte nerede olacağınız değil, nasıl göründüğünüz değil. Öncelikli olan o performansın içindeki sizin bir mücevher, bir inci gibi samimi, gerçek, etkileyici ve seyircinin aklında kalmanız. Onunla ilgilenmeyin.
Yani her aktör ister istemez hepimiz yapıyoruz. Ah güzelim sahneyi kurguda, montajda atmışlar. Ne güzel oynamıştım oysa ki. Ama başta açtığın söz gibi yani bütün bunlar da sürece dahil.
Evet. Ama sen sevmiyor musun tanınır olmayı, bilinir olmayı?
Yani
Bu iyi performanslarının bir karşılık buluyor olması, isminin durduğu yeri de sevmiyor musun?
seviyorum şükür.
Evet yani.
Ama şansımız biraz da tabii meseleye ünlü olmak için değil de aktör olmak için çıktığımız için yola, bu bize hani artık ekstra bir bonus gibi oldu.
Çünkü her aktör olmak için çıkana da nasip olmuyor ama bu süreç ya, onu demek istiyorum.
Doğru söylüyorsun şükür. Doğru, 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 haklısın.
Bunu da sevip bunun da kıymetini bilmek lazım dediğini anlıyorum. İlk günden ben ünlü olayım ve çok bilineyim kaygısı olursa aktörlük meselesi kaçıyor.
Tabii ki.
O yüzden aktör olmayı isteyip bu yola girip bir de tanınmak, sevilmek, isminin önde yazılması da bonusun bonusu oluyor diye düşünüyorum, değil mi?
Hele hele tiyatrodan tanınmak.
Evet.
21 yıl şehir tiyatrolarında. Çünkü bizi hep tiyatrodan tanıyınca birileri daha çok bir.
Değil mi? Daha iyi geliyor.
Yaşar ne yaşar ne yaşamaz'a gelmiştim 2008 yılında Mert Bey diyor. Aa, hemen o seyirci senin için bambaşka bir yerde oluyor yani.
Evet.
Ama şeyi de kabul etmek lazım. Ulusal'da oynuyorsun ve herkes seni izliyor. Bu tiyatro, sinema oyunculuğuna da geliriz. Aralarındaki ayrıma da oradan da bakarız. Hep tiyatro er meydanı derler. Ama işte yani sinemada da 8 haftada çektin ve ikinci haftada filmin sonunu çekebilir yönetmen.
Ben çok inanmıyorum ona. Evet. Evet. Evet.
Oradan sonra dönüp de benim karakterimin bir köstekli saati mi olsaydı geçti artık.
Geçmiş olsun.
Onun sorumluluğu da başka bir yerde yani.
Yani ben oyunculukta tiyatro, sinema ya da dizi diye ayrışmasına karşıyım. Sana da bunun fikrini sorayım. Tiyatronun disiplini başka bir şey.
Hı hı.
Ama bence sinemanın da disiplini başka bir şey.
Kesinlikle.
Her ne kadar hafife indirgendiğini düşünsem de dizinin disiplini de başka bir şey.
Doğru.
Ben dizi çektiğim zamanlar benim senaryomda kendi devamlılığım, kıyafetimde neyi nasıl yapmam gerektiği, takıma kadar dramaturjik olarak ne takmalıyım, o sahnede takmalı mıyım, arada duygum yüzünden o küpeyi çıkarmış mı olmalıyım'a kadar düşündüğüm ve hep notlarını aldığım bir şeydir. Dizi de benim için öyle bir şey.
Evet.
Dolayısıyla aslında şöyle bir yerden sormalıyım bence sana. Bir oyuncunun gerçek kaygısı aktör olmak ve aktris olmaksa gerçekten tiyatroda, dizide ya da sinemada olması fark eder mi?
Aslında etmez. Sadece kullandığı enstrümanlar değişir. Tiyatroda çok daha rahat konuşabilir ama kamera buranızdaysa kadraj olarak orada artık kamerayı yoramazsınız.
Evet.
Bu da bir bilinç gerektiriyor. O da her aktörde olan bir şey değil yani.
Evet.
O biraz da senin supleksinle alakalı. Ölçek nerede, kamera nerede? Hep öyle söylerler ya, siz genişteki gibi oynayın. Ya genişteki gibi oynarsın ama bir kamera senin burandaysa ve sen burada saatinin kordonuyla bir oyun yapıyorsan ve bunu yönetmenin de sana söylemiyorsa geçmiş olsun. Kendini buradan şöyle bir şey yaparken görürsün. Hep ben planları o yüzden sorarım. Bu kamera burada mı, burada mı, burada mı derim. Ama işte mesele birazcık oyuncu olacak çocukla alakalı ya.
Tabii.
Oyunculuk eğitimi ne kadar iyi olursa olsun o çocuk günümüzde hemen anlıyoruz ya bir yere girince. Sana bir merhaba Mert Bey hoş geldiniz diyor. Ha bu kız yanlış meslekte diyorsun.
Evet.
Hemen o kadar mutsuz. Aslında o kadar sakar değil. Ama orada onları devirmesinin sadece meçini bulamamış hayattaki.
Karşılığını.
Evet. Çünkü hepimizin doğuştan getirdiği savaşçı mı olur, aşçı mı olur, kapıcı mı olur, bekçi mi olur, yoldaş mı olur, şifacı mı olur? Bence hepimiz böyle kodlarla dünyaya geliyoruz. O yüzden garip bir şekilde bir arkadaşının yanında rahat ve güvende hissediyorsun.
Tabii.
Biri sorsa siz Einstein'ın E eşittir mc kare kuramını mı çözüyorsunuz beraber? Hayır. Genelde o da konuşmaz. Ama onun yanında olmak bana iyi hissettirir. O yüzden 45 yaşında artık biraz da görüştüğüm insanların ne kadar zengin, ne kadar ünlü, ne kadar seksi olduklarıyla değil, kime çekildiğime dikkat ediyorum. Ben bu filmi kime anlatmak istiyorum? Ben bu beni heyecanlandıran senaryoyu kime anlatmak istiyorum? Bu çünkü çok bizim farkında olduğumuz bir durum değil. Yani bizler ruhları olan bedensel varlıklar değiliz. Bizler bedenleri olan ruhsal varlıklarız. O yüzden bu geçmiş yaşamlardan gelen tanışıklık benim için çok kıymetli.
Evet.
O yüzden 20 yıllık arkadaşının telefonunu açmayabiliyorsun. Ama 6 aydır hayatında olan bir insana sanki senelerdir tanıyormuş gibi bir sonraki hamlesini biliyorsun. Aa sen de mi o filmi seviyordun falan diyorsun. Bir şey var. Benden bir parça var bu insanda.
Daha önceden.
Evet, bu da biraz tabii meditasyonla, biraz kendine dönmenle ve çok güzel bir şey söyledin gene. Yabancılaşmak çok önemlidir.
Evet.
Yaptığın işe de yabancılaşmak bazen sana ben gereğinden, evet, benim kontrolüm gereğinden fazla ekibimi yoruyor mu, sıkıyor mu acaba?
Çok. Tepegöz.
Ben duyguya kendimi kaptırdım ama şu kamerayı mı kaçırdım acaba? İlişkide de yani hayatın içinde de işinde de bence yabancılaşmak çok iyi geliyor. Bir fresh, her şey bir refresh oluyor yani.
Bir tokat gibi geliyor yabancılaşmak ama sonra keşfettiğin şeyler çok iyi geliyor. Yani kendine dair oluyor çünkü o zaman. Dediğin gibi ne eksik ne fazla onlar çıkıyor meselede. Şimdi burada Mevlana'ya gelmek istiyorum. Mevlana Celaleddin Rumi'de oynadın.
Hayatını aslında konu alan diyelim. Ben buradaki süreci sormayacağım. Sadece Konya'daydınız zaten, değil mi?
Hı hı.
Onu biliyorum. Konya'nın garip bir enerjisi var bence bu anlamda. Burada insan olarak ve oyuncu olarak hayatında ne değişti?
Çok şey değişti.
Eminim, o yüzden <laughs> soruyorum. Çünkü ben hayatıma Mesnevi girdikten sonra ne olduğumu ve ne olmadığımı çok daha başka bir yerden görebildim.
Çok şey değişti.
Siz aylarca orada kaldınız ve Mevlana Celaleddin Rumi'nin hayatını canlandırdığınız bir işin içinde çok derine gittiniz. Oradan aynı dönmüş olamazsınız.
Mümkün değil ve tam 9 ay sürdü.
Evet.
9 ay sonunda ben başka bir yoldaydım.
Evet.
Ve bunu da şeyde anlamıştım. Tam pandemi zamanı. Ben de meczup oynuyorum. Biraz da şanslıyım çünkü benim sahnelerim çok ağır değil.
Ha.
Ben geliyorum, 2 cümle söylüyorum. Bülent abi, Mevlana bana bakıyor falan. Böyle bir birbirimizi şifalıyoruz. Hatta güzel sahneler.
Bülent İnal, ona da buradan sevgilerimizi yollayalım. O dönem onunla da biraz konuşmuştum.
Selamlar Bülent abimize.
Çok etkilendiğini söylemişti bana da.
Hatta işte oğlu şey diyor, Alaaddin, aman diyor baba meczuptur diyor. Boş ver diyor falan. Olur mu diyor. O benden daha yakın diyor kaynağa. Ve böyle hep böyle çok anlamlı sahnelerimiz vardı. Benim yolculuğum biraz şeyde başladı. Şems-i Tebrizi'nin türbesinde, türbedarı Bünyamin amca vardır.
Of.
Hala da görüşürüz. 21 yıl boyunca elektrikli bir bisikletle evi ve Şems-i Tebrizi arasında mekik dokuyan, tatili olmayan, Bünyamin amca tatil yapmıyor musun diyordum, onu kime bırakacağım ki derdi. Onu kimseye bırakamam derdi.
Ha.
Hep böyle hayatımda çok güzel dokunuşları vardır. Çok uzatmadan güzel bir şeyle bitireyim burayı. Şems-i Tebrizi'yi bulamadık. Ama 9. bölümde de girmesi lazım.
Ha.
9'daki bu arada şey, mesajlar. 9 ay çalıştık.
Hakikaten 9 ay 9. bölüm.
9. bölüm Şems-i Tebrizi giriyor. Bir sürü oyuncuyla zoomlar yapıldı. Bir sürü oyuncunun yazlığına gidildi. Bilmem kim geliyormuş, şu geliyormuş, Şems-i Tebrizi bu mu? Ama şu da diyorlar. Bir sürü ihtimal falan filan. Sonra bir arkadaşımız geldi, kostümünü verdiler. Kötü oyuncu olduğundan değil ama herkeste de şöyle bir vibe var yani. Ay yani yanlış şey, bu yanlış kast, bu olmaması lazım. Arkadaşımız da çok iyi oyuncu ama bu zatların da tasarruf hakkı vardır. Bir yerden bu Allah Allah falan. Eve geldim. Eski eşim dedi, sen niye kafayı bu kadar takıyorsun ya? Sen meczup oynuyorsun. Sana ne Şemsi kim oynuyorsa dedim. Öyle deme dedim. Bu hakların tasarruf hakkı vardır bu zatların dedim falan. Bir geldim Konya'ya, bir girdim otele. Bir baktım 15. katta Mehmet Ali Nuroğlu. Avurtlar çökmüş, zayıflamış. O da zor bir dönemden geçiyordu hayatında. Başka bir oyuncu konuşuluyordu. Onun kostümü verildi. Her şey senaryosu verildi. Plato gezdirildi. O isim olacakken ben bir geldim Mehmet Ali Nuroğlu kalktı şöyle bir bana baktı.
Mert ne haber dedi, böyle bir sarıldık falan filan. Dedim çok sevindim Mehmet Ali senin olmana dedim. Eyvallah dedi, yani evde oturuyordum dedi, bir ihtiyaç vardı, böyle bir nefes aldım dedi. Sonra dedi menajerim dedi mesaj attı dedi. Gel zaman git zaman sohbet ediyoruz, konuşuyoruz. O da benim böyle Şems-i Tebrizi'ye, Bünyamin amcaya sık gittiğimi biliyor. Ben dedi yarın bir Bünyamin amcaya bir gideyim Şems-i Tebriz'e de dedi, bir konuşayım dedi, bir içimi dökeyim Mert dedi. Tamam dedim Mehmet Ali dedim. Akşam geldi bu, ne oldu dedim. Ya dedi gittim dedi, aç karnına gittim bir de dedi. Bünyamin amca beni karşıladı. Şöyle bir süzmüş, sen mi oynayacaksın demiş. Hani yakıştıramam böyle bir şey yapmış.
Tabii. Çünkü bir de sahip çıkıyor meseleye çok.
Hatta şey demiş. Pek bir ufaksın ama demiş. <laughs>
Neyse artık. <chuckles>
Mehmet Ali dedi girdim dedi, sırtımı verdim duvara dedi. Allah'ım dedim bu iş çok büyüdü. Sen demiş hani artık benim yüzümü kara çıkarma, bana da bir işaret ver, ben bu rolün altından kalkabilecek miyim? Şöyle bir yarım saat Mert bir meditasyon yaptım, bir nefesimi topladım dedi, çıktım. Çıkar çıkmaz da bir tane meczup gelmiş karşısından. Demiş bana para versene demiş ya. İşte bana biraz para versene. Hayda demiş Mehmet Ali, bu da nereden çıktı şimdi demiş, böyle kalkmış falan filan. Eyvallah kardeşim. Cebine sokuşturmuş. Nerelisin sen, nerelisin falan yapmış. Ankaralıyım kardeşim yapmış. Ben de Konyalıyım. Yesene yesene bir şeyler yapmış falan. Mehmet Ali bisküvisinden de aldım dedi, hadi böyle şey yapmasın diye. Mert dedi bir 10 adım attım atmadım arkadan böyle yaptı meczup dedi. Şimdi bu kadar kafaya takma ya. Aslan gibi yürek var sende, sen her şeyi başarırsın demiş mesela. Bak yine tüylerim şey diken diken oldu yani.
Çok iyi. Bayılırım ben bunlara işte.
O yüzden Konya güzel şeylere sebep oldu.
Çok.
Çok güzel kapılar açmıştır yani benim hayatımda.
Hepinizin dönüştüğünü düşünmüştüm o projede olan herkesin.
Çok kısa bir yerden bağlayayım hemen. <laughs> Sana soru sordurmayacağım.
Sorma, o hiç önemli değil, sohbet ediyoruz.
Bir şeylerle uğraşıyorum hayatımda işte, zor bir dönem gene falan filan. Mayıs başı mı? Nisan sonu Mayıs başı gibi. Bünyamin amcaya da 2022 yılından beri diyorum ki Bünyamin amca bu kulaklığı değiştirelim. Nasıl? Şu kulaklık dandirik yani, bunu ben sana yenisini alacağım. İnşallah diyor, beni eğiliyor bu.
Aşkım.
3 yıl geçti, en son ben Nisan sonu Mayıs başı Hıdrellez hatta. Bünyamin amca şunu bir değiştirelim, tamam be dedi. Sana nasip olsun dedi. Ondan sonra gitti aldı kulaklığı falan. Gene ben böyle çok gergin bir toplantının içinde bir yerdeyken çat telefon geldi. Baktım Bünyamin amca yazıyor. Allah senden razı olsun dedi. Dedi gözünde dedi kulağında bir perde varsa kalksın inşallah dedi. İki cihanda da sırtın yere gelmesin dedi. Telefonu kapattım çat. Bütün sorunlar bir anda bir telefon geldi. O iş çözüldü, o iş çözüldü. Yani insanın bunca bilgisayar ve tank savar arasında, bunca teknoloji arasında, bunca Photoshop'un, makyajın içinde, perdelerin arasında yaşa.
Perdelerin arasında değil mi?
İçindeki o cılız ama güçlü, Sesi duyabilmesi, Allah herkese idrak kudreti nasip etsin diyeyim yani.
Evet, duymak ya, duymak, kendini duymak, içini duymak çok önemli bir şey. Evet, ne güzel lafmış. Gözündeki kulağındaki perdeler kalksın. Galiba son zamanlarda duyduğum en güzel dua.
Çünkü bazen biz kendi şeyimizi yaratıyoruz ya.
Evet, zaten gerçek bu. Ne kadar güzelmiş. Sevgiler buradan da.
Bünyamin amcamıza.
Bünyamin amca, ellerinden öperim. Ben de geleceğim <laughs> seninle tanışmaya, taktım şimdi kafaya bunu.